Merhaba, ben uzman psikolojik danışman İbrahim Kılınç. Bu videoda sizlerle aile dizimi hakkında konuşacağız. Aile dizimi yaklaşımında temel fikirde soy ağacınız kaderinizdir düşüncesi vardır. Terapist, danışanının aile dinamiklerine dair farkındalık kazanmasını amaçlar. Ailelerin kuşaklar boyunca birbirine somut bir şekilde görünmeyen bağlarla bağlı olduğu düşüncesini savunan bu yaklaşımda ailenin insan üzerinde bir sistem oluşturduğunu ileri sürer ve psikolojik rahatsızlıkların önemli bir kısmının ise bu temel fikirden yola çıkarak ait olduğumuz kök ailede yaşanmış sorunları sebep gösterir. Bu terapinin geleneksel uygulaması bir grup terapisi uygulamasıdır. En sade haliyle danışan aile üyelerini ve kendisini temsil edecek bireyler seçer. Yaşanılan duygularda yalnız olunmadığı farkındalığı ile temel amaç geçmişte yaşanılan zorlayıcı ya da travmatik yaşantılara karşı bireyin içgörü kazanmasıdır. Başka bir söylemle danışanın çatışmayı, krizi, hayat engellerini daha iyi kavramasını hedefler. Aynı zamanda bireysel psikoterapilerle de yapılabilir. Danışan terapi odasında aile üyelerini temsil edecek materyaller seçer. Bu ve benzeri birçok yaratıcı terapi tekniğiyle de kullanılabilir. Terapist ve danışan ilişkilerin haritasını çıkarmak ve kalıpları fark etmek için bir süre boyunca birlikte çalışabilir. Danışanlar travmalarıyla, zorlu geçmiş deneyimleriyle ya da günlük hayat çatışmalarıyla çalıştıklarından kaynaklı seansın ardından katarsis yani boşalım yaşayabilirler. Başarılı seans uygulamaları sonrasındaki beklenti, yaşam kalitesindeki artışla birlikte daha sağlıklı iletişim ve daha tatmin edici ilişkiler kurmaktır.